Aa, böyle de güzel. Bak şu, bu ne şimdi?
<laughs> Kazanan koydum dekor oldu ha amına koydum sen. Şöyle güzel böyle. Bu ne şimdi? <laughs>
Cam alıp gelelim mi? Şurada bir tane açıklık var ya, camla kapatı yani.
Yani şu an onları diyorum ya sonra yaparız. Hani şu an rahat inip çıkmak için sadece.
Tamam.
Yoksa kötü yani bu diorit, miorit falan bunlar öyle olmaz. Böyle olmaz bunlar. Ha şöyle bir hat çekelim tabii şuraya. Ama kırık taştan çekelim bunu. Taş yetmiyor çünkü. Bir dahaki inişimizde gözümüze batan blokları da alırız. Ben diyorum niye çıkmıyor amına koyayım çar. Çok uzağa blok koyuluyor ya.
Hmm.
Hı.
Şimdi sen şöyle mi yapacaksın mesela?
Geldik mi lan yukarı?
Burayla sen şimdi buranın burası atıyorum aşağıya kadar eşit mi yapacaksın tavanı da? Yapmışsın zaten.
Yani bir dahaki inişimizde şey yaparız. Onun düzgün olmayan yerlerini düzeltiriz. Dekor edeceğimiz zaman da kırarız, yerine blok koyarız şeklinde ilerleriz.
Sence granit olsa mı güzel olur burası? Diorit falan mı?
Abi bir kısmı granit, bir kısmı diorit, sikimizin keyfine göre. Belki hep cam yaparız amına koyayım. Anladın mı?
Hiç orası bizim sikimizle alakalı bir şey.
Ya da şöyle yapsak. Üzerine cam yapsak, yukarıdan lav akıtsak, içerisi apaydınlık gözükse.
Yani neden olmasındı?
Aynen abi. Şu, şurada var ya bak, şu gördüğümüz üstte şunu. Şunu kırıyorsun mesela. Bir üstünü de kırıyorsun.
Ta aşağı akıyor mu?
Akmadığı yerde bir daha ekleriz üstüne. Lav aşağıya akar herhalde. Akmazsa
Sen aşağı akmayabilir de ekleriz dediğin gibi. Sence gündüz mü gece mi?
bil bakayım.
Gece.
Bilemedim.
Amına koy.
Keşke yağmurlu mu şeyli mi diye sorsaydım. Çok kazdın. Nereye gidiyorsun? <laughs> Amına koyayım, küreğe sallamaya gelmeyin. Şuraya şey koy. <laughs> Toprak koy oraya.
Bende yok ya. Nasıl yok amına koyayım?
Oğlum buradan çıkanlar nereye gitti?
Geç.
Ha, şurada da var creeper.
Haydi. Şımarmasan olmuyor ama.
Atla.
Bu sefer de onunla gidelim koyasın. Amına koyayım. Bugün kaç oldu?
yirmi dört senin.
otuz oldu. Yani çok da kasamıyoruz bir. Ben mesela elmasa koydum iki blok elmasa, iki blok elmas çıktı. Onu da anlamadım yani.
Allah Allah.
Çorak toprak. Taneli toprak, çorak toprak yazıyor burada. Çakılla yapılıyordu ya.
Hı.
Onun görüntüsü de benim çok hoşuma gidiyor. Ondan da yaparız bir ara.
Buraya araya gelmemiş değil mi?
Yok, yağmurda zaten olmaz bence. İyi, yani bir mekaniği var belli ki. Anlayamadığımız. Şuraya iki sandık daha at bari buraya. Bro çocuk.
Ben şuradan ağaç keseyim de geleyim ya. Odun yok amına koyayım.
Odun yoksa amına koyun. İki sandık daha lazım abi. Abi.
Bu ormanlar burada yetişmedi.
Ormanlar hey ormanlar. Bütün kömürü orada yiyor amına koyayım. Burada uşaklar ne yiyecek soran yok.
Yani şu şeyden de yaparız. Kömür. Ee, zaten yapmadığımız şey değil bu.
Böyle eline geçen de saçma sapan sandıklar atıyor ya. Deliriyorum. Hani biz de mi böyle yapalım?
Ya yapma mı dedik?
Yani sen yaparsan ben yaparsam nasıl çıkacak bu karanlıklar aydınlığa?
Ben bir basayım, neye basayım?
Pire bir yaya bas, yay varsa bir yaya denesene yaya basmayı.
Sıfır yay ama.
He, belki güç dört falan verir kafadan.
Sıfır yay var mı? Yok ki.
Yoksa da yap ya da bitik varsa bitiğe de yapabilirsin büyüsüz. Onu sıfırlarız, önemli değil.
Yani büyüsüz yok. Sandıkta da elli üç tane meşale var. Biz orada meşale arıyoruz amına koyayım. Ha, yay varmış bir tane. Ha. Şu sandıkları acil çeki düzen vermemiz <laughs> lazım. Kafayı yiyeceğim. Kırılmazlık güç veriyor. Yani başka ne veriyor bilmiyorum.
Tamam basma o zaman ya.
Sökmeceyi bilmiyorum. Taş kesici. Aynen. Onar ve büyü kaldır. Mesela büyülü kılıç var. Tıklıyorsun. Büyü geliyor sana. Kılıç yok oluyor. Öyle bir şeydi galiba. Ya da onarıyordun dediğin gibi.
Ha evet.
Gör bak. Eriyorum.
Neyse şu huş olmuş mu olmamış.
Şu hoş olmuş mu? Ben alacak şu oltayı sağlayayım bakalım neler gelecek ya. Şu an merak konusu amına koyayım. Ha Broma.
Ben de şuna su alayım.
Deniz şansı üç, ayartma üç diyor amına koyayım. Hani bir de tamir diyor. Hani aban, yumul. <laughs>
Ben
Hani kendin yapsan bu kadarını yapamazsın diyor. <laughs> Bak bak bak, hemen geldi bak bak.
Şey demişim. Şimdi sen bakın ya gelmez. <laughs>
Az beni çeksene yukarı.
Yani kırılsın ama ne kodum.
Bayağı çekiyor ya. Değil mi?
Oğlum çatıdan çeksem daha çok çekiyor.
Pire yukarıyı bulalım gel.
Burayı büyük kasıyoruz bir yandan.
Benim bırakmam lazım.
Gör bak eriyorum. Gör. Neye basayım? Bir basayım da öyle çıkalım ya. Kafalık falan yapmayacak mıyız ya?
Bilmiyorum.
Dursun amına koyayım adam.
Yani yapalım, ben yapayım. Elmasları bana ver. Nerede elmasların hepsi?
Aşağıdaki sandıkta. Aa buradaki sandıkta. Ha bakalım. Aha burada lan. Burada burada. Nereye gidiyorsun ya rakip?
Nerede? He.
Buraya koymadım.
Şu lapis lazulleri yukarı götüreyim de.
Aynen. Bir rahatlatalım.
Kızıl taşları da götürelim.
Kızıltaş'ın yukarıda ne işi var ki?
Bir x yukarıda kalsın ya. Buraya bırakıyorum hepsini.
O zaman Kızıltaş cevherlerini de getirsin. <laughs> O ne saçma bir iş oldu ya, değil mi? Ben diyorum bana hiç büyü gelmiyor amına koyayım.
Gör bak. Şimdi.
Aynen iki takım yap şöyle sağdan doğru diz. İki takım. İki takım.
Şimdi. Ee, gövde tamam.
İki kafa gövde, iki bacak, ayak.
Şimdi kafa tamam. Bir saniye bir. Şimdi kafa tamam. Gövde tamam. Şöyle ayakkabıları da tamam olsun. Pontolları da yapalım. Tamam, kalan elmasları. Ne yapıyorsun oğlum? Ha tamam. Ben de öyle yapacaktım zaten. Tamam. Buradan büyüle işte.
Büyüle. Şunları bir alayım. Şunu da bir alayım bakayım ne basıyor. Şimdi kafaya diyor ki ateş koruması üç. Gövdeye diyor ki atılan cisim koruması dört.
Abi suyu attım, su kayboldu gitti.
Yani muhtemelen ok. Pantolona da atılan cisim koruması dört. Ayakkabıya da ateş koruması üç. Yani ayak ve kafaya ateş koruması, gövde ve bacağa atılan cisim koruması veriyor.
Abi büyü...
Atılan cisim koruması alabilir miyiz? Alırız. Ne? Bir tek okçu.
Yani gövdeye alabiliriz mesela. Okçu ya da büyücü. Gerçi o büyüden yiyoruz onun hasarını da. Ya belki yanında bir şeyler daha verecek. Bilemiyoruz işte.
Okçunun bir de boğuğu var. Tabii al tamam.
Gövdeye mi alayım?
Gövdeye dikenleri de alabilirdik aslında çıkarsa. Al bakalım ne çıkacak.
Pantolonu alayım o zaman.
Ta, al fark etmez, al tamam.
Atılan cisim koruması.
Al bakalım.
Sadece onu verdi.
Abi büyü masasına su basınca su kayboluyor ya.
Nasıl ya?
Şöyle yukarıya su bastım, kitapların üstüne su kayboldu.
Hani bas bakayım.
Bak şöyle bastım kayboldu su. Yok. Aa aldım. Yukarı mı atıyor acaba? Yarım blok
Ha, bence öyle. <laughs> Aynen. Az bir dışarıdan bakalım. <laughs>
atayım mı?
Bir dakika dışarı çıkayım mı? At bakayım.
Ne tarafa? Ar-
Gerçi buradan da göremem ki. Bu tarafa at. Evin ön tarafına. Yani arıların tarafına.
Tamam al.
Aynen aynen dışarı ki. Az bak sen pencereden görebilirsin. Bak bak. Ya gerçi pencere yok orada pardon. <laughs> Akı dışarı bak. Kitapların üstüne atınca kayboluyor amına koyayım. <laughs> Aynı şey gibi. Lav magma bloğuna basınca bir <laughs> o hesap olmadı mı? Oğlum kediler nereye gitti?
Oğlum su... Aa ne biçim dökülüyor lan?
Kediler kayboldu. Aha burada. Niye? Nasıl kalktı bunlar? Ben kaldırmadım ki onları.
Su nerede su?
Kim bilir nereye attın amına koyayım.
Az aşağıya gidip bakar mısın nerede bu? Aha aldım. Aha yine attım aldım. Ha aldım. Sen neredesin Pire bu arada?
Ben önlerindeyim ben ya.
Abi gel benimle birlikte şuraya. Ee, suya düşece düşeceğimiz için şöyle yapayım. Şunu al. Ata.
Hani su?
Bir, bir boşluk koy yanına at. At sen.
Her yer su oldu amına koyayım.
Bayağı da gitti harbiden.
Çakıl taşı mı yapıyoruz yani şimdi?
Ya biraz öyle. Biraz da şuradan sana göstereceklerim var. Çok yükselme, beni bekle.
Oğlum yükselmişsin bile amına koyayım. Neyse dur.
Bekliyorum amına koyayım.
Dur bu yükseklik iyi, bekle bekle. Çıkma artık. Şimdi bak. Şöyle ee, nasıl göstereyim ki onu? Şimdi inek şey var ya bak orada. Çiftlik, inek çiftliği pire.
Mızrağınla gösterebilirsin.
Evet. Bende olmadığı için ben gösteremiyorum tabii. Ve bana da at, bana da atma onu.
Aferin.
Şimdi bak. Oradan tamam mı? Şu madenin altını biraz kapatmamız lazım. Ya da madenin altından bak karşıda nehir var ya abi. Gördün mü?
Hı.
O nehre küçük bir tane böyle tünel gibi hani yerin altından geçiliyormuş. Bir alt geçit gibi. Bak alt geçit mantığı güzel olur. Karşıya şeyin olduğu yere.
Bak şurada bir boşluk var zaten.
Evet o, orayı, orayı kastediyorum zaten.
Oradan ağır yapabilirsin.
Orayı tünel yapıp hani alt geçit gibi. Şimdi önemli olan şu. Bir tane asfalt yolumuz olacak bir. Asfalt yolumuz derken bunu kararlaştıralım. Diğer oyundaki gibi, diğer köydeki gibi iki blok yapmayacağız bunu. Şöyle yani çok geniş olmayacak. Atıyorum. İki blok asfalt, ortaya bir tane e, örnek veriyorum beyaz koyun yünü. Tekrar iki blok şey gibi ama bunu taştan yapacağız. Hani kolay bulunabilen bir malzeme olacak. Ve bunu şöyle yapacağız. Bak şimdi. İneğin çiftliğin olduğu yerden yolun geldiğini düşün. Bir karayolu. Geliyor abi.
Buraya mı?
Evet, evet, hayır. Aynı ineğin çiftliğinin doğrultusunda. O hizada. Ve onun boyutunda.
Buraya doğru mu?
Evet. Oraya doğru geldiğini düşün. Şurada atın şeyi var bak. Atın olduğu yere uğramıyor, tamam mı? Bura bizim evimizin önü, evimizin bahçesi falan. Hani şöyle düşün. Şu araya mutlaka olacak.
Hani yolun devamı köprü şeklinde yani.
Ya yol önce sol tarafa doğru gidecek. Hani köylülerin olduğu yerden geçecek mesela atıyorum. Şimdi bu yukarı çıktığımızda bunu göreceğiz zaten. Şimdi bu yolu yaptıktan sonra önemli olan e, mesela oradan buraya kadar yolu yaptık. Yolu yaptıktan sonra abi etrafına bir şeyler dikeceğiz. Binalar dikeceğiz atıyorum kafamıza göre. Hani tabii düzgün olmayacak. Hani dikdörtgen gibi olmayacak. Hani yaptığımız ev gibi biraz daha şekilli yapmaya çalışacağız. İşte o kumların olduğu yere mesela o kumların olduğu yere mesela kumlarda olduğu yere de bina yapacağız.
Evde de güzel görünüyor.
Bir şeyler yapacağız. Atıyorum. Yani işte olacak bir şeyler. Şu an ne yapacağımız aklımda yok ama şimdi onun çalışmasına başlayalım. Bunun için de şöyle bir önerim var. Ufaktan yola başlayalım mı? Yoksa zaten yola başlayacağız. Bırakalım madene mi gidelim? Malzeme biriksin.
Olabilir madem.
Çünkü aşırı derecede taş lazım olacak abi.
Atlıyorum araya mı atlayayım?
Az bekle. Ben şunları alabiliyor muyum?
Ver bakayım alabiliyor muyum?
Dur. Az geri gitmen lazım. Ya ama şöyle yapsak. Bir dakika dur.
Araya koy bir tane diyeceğim. Ha.
Şöyle koyalım.
Ama bu havada kalır. Onu alalım bir daha.
A, kıracağım ya.
<laughs> Aynen. <laughs> Havada craft table.
Al şunu.
Niye bir tane bir tane atıyorsun?
Abi hepsini atamıyorum. Birden aşağıya atarım diye. Attığım yer gözükmüyor. Şimdi crafting table'ı kesiyorum. Dikkat et.
on tane attın ama şu an.
Abi bende de yirmi beş tane var. Al. Bana geri gelmiş.
Ben altmış dört tane atacağım zannettim.
Tamam, iki tane daha atıyorum.
Sana geliyor ya. Bana gel. Hah, geldi. Tamam.
Tamam şu an. Şimdi bunu kesiyorum. Dikkat et. Şimdi çakılı koyalım, biraz daha yükselelim pire.
Tarla bile ne güzel görünüyor. Şu kadar tarlada yetiyor aslında yani. Abartmaya da gerek yok.
Yani.
Atlar görünmüyor artık. Neydi? Adı ne, ne diyorduk?
Neye?
O biçim.
Ad adrenalin.
Adrenalin. Adrenalin. Ananı sikeyim. Aklım çıktı, ben çok korkuyorum.
Aynı yere geliyorum ben de, izle. Adrenalin. Abi aynı atlayamayacağım. Oğlum çok değişik bir his oluyor ya pire. Sende de öyle oldu mu? Eminim ki olmuştur. <laughs> Çünkü duydum oldu. Oğlum benimki bitmiş. Ne çabuk bitti ya, değil mi?
Şurayı kassana.
Şimdi.
Şey diksene daha doğrusu şurayı. Kassana neymiş? Buralar niye böyle oldu? Ha, yukarıdan düştüğü için mi?
Aa. Niye böyle oldu harbi?
Al şunları da. Yukarıdan parça düştüğü için herhalde. Şunları da.
Abi on üç tane niye geldi ki? Servet iki, senin baltanda servet var mıydı küreğinde?
Yok.
Çok sağ ol.
<laughs> Ben var zannediyordum ama <laughs> Servet bir yerde olması lazım. Ha, işte kazmada varmış.
<laughs> Büyün kaç bire?
yirmi yedi.
Şimdi bende yirmi dört büyü var. Ee, e, kazmaları şey yapayım ben. On, ondan önce şunları bir atayım da şöyle. Madem madene gideceğiz. Madene gideceğiz madem.
Adam adam.